Yeter be yeter. Artık birinin bu Azize karısına dur demesi gerekiyor.
Ne yapıyorsun sen?
Bırak! Ne yapıyorsun? Bırak.
Çekil! Hayır dur!
Abi
Ne yapıyorsun? Bırak! Bırak! Ne yapıyorsunuz? Azize'yi mi öldüreceksiniz? İyi öldür! Verecekler mi evinizi geri? Görmüyor musun? Adamlar her şeyi kitabına uydurmuş. Borcumuz var bizim onlara, borcumuz.
Abi bak çekil. Madem bir şey yapmıyorsun, yapana da mani olma. Çekil.
Can!
Abi, amca bırak! Bırak! Amca bırak!
Şadoğulları! Herkes tez elden toparlansın. Düşmanın verdiği süre kullanılmaz. Bugün gidiyoruz buradan.
Ah be Reyyan. Neredesin kuzum?
Dikkatli taşı olur mu? Ha, kırılmasın.
Bir dur. Durun. Bırak onu. Bırak.
Ha siz ofise geçin. Orada konuşuruz.
Hiç kimse bu konaktan bir çöp dahi götürmeyecek, anladın? Yürü.
Azat, ne yapıyorsun amca?
Asıl siz ne yapıyorsunuz amca? Burası bizim evimiz, evimiz. Kendimize reva gördüğümüz şey bu mu amca? Miran Aslan Bey istedi diye ardımıza bile bakmadan her şeyimizi toplayıp dönüp gidecek miyiz?
Azat oğlum Allah aşkına bir kendine gel. Bak el alem seyrediyor zaten, daha fazla güldürme kendimizi.
Ben şimdi gideceğim. O Miran'dan bunun hesabını sormadan, evimizi de geri almadan dönmeyeceğim.
Ya Azat dur hele dur.
Abi baba bırak.
Azat!
Dur. Ya dede düşman istedi diye evimizi bırakıp gidecek miyiz?
Baba, Azat ne diyorsa doğru diyor. Bak onu dinlemiyorsun, kurban olayım bari beni dinle. Daha vaktimiz var, buluruz bir hal çaresini. Çıkmayalım evimizden.
Haydi. Herkes toparlansın. Gidiyoruz buradan. Gün batmadan bu konak çiftliğe yeniden kurulacak.
Çiftliğe mi?
Ya baba, sen oranın adını bile unutmak istersin. Sebebini bilmeyiz ama sevmediğini biliriz.
Baba, sen yıllardır adımını bile atmadın oraya. Şimdi nedir bu?
Hem baba biz bu kadar insan nasıl sığacağız o çiftliğe üst üste?
Herkes lafını yutsun. Kimseye akıl sormadım. Ben ne diyorsam onu yapın. Yusuf'a haber et. Çiftliği hazırlasın. Akşamı oradayız.
Baba, bu Azize karısı durmayacak. Adımızı lekeledi, çatımızı çekti aldı. Harekete geçmek için daha ne bekliyoruz? Bir Şadoğlu'nu mezara koymasını mı?
Bu nasıl söz Cihan? Ben bu ailenin başındayken bir Şadoğlu'nun kanının akması mümkün mü?
Babamsın, atamsın. Söylediğin her söze boynum kıldan incedir baba. Ama bana müsaade et. İçine düştüğümüz bu durumdan hepimizi çekip çıkarayım. Bir kez olsun inan bana baba, ne olur bir kez. Bak o Azize karısından sadece evimizi almakla kalmayacağım. Onun ciğerini sökeceğim.
Ben gerekeni yapacağım. Sen hiçbir şeye karışmayacaksın. Hadi git toparlan şimdi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.